Bir üst üste cisim sorumuz var. Şekildeki K L cisimleri arası sürtünmeli, L ile zemin arası sürtünmesizdir. K cismine F kuvveti uygulandığına göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi ben bu soruya ikinci öncülden başlamak istiyorum. Diyor ki belli bir kuvvet değerine kadar cisimler hareket etmez. Hayır arkadaşlar. Zemin sürtünmesiz olduğu için ben K cismine kuvveti uygular uygulamaz cisimler birlikte hareket etmeye başlayacak. Dolayısıyla iki yanlıştır arkadaşlar. Zemin sürtünmesiz çünkü. Ben en ufak bir kuvvette bu cisimleri hareket ettireceğim. İki yanlış. Şimdi bu hareket nasıl gerçekleşiyor biliyor musunuz? Masa üstüne bir kitap düşünün. Elinizi o kitabın üstüne koyun. Ee, biraz da bastırın hafiften. Kitapla elinizin arasındaki sürtünme kuvvetinden dolayı elinizi hangi yöne hareket ettirirseniz kitap da o yöne hareket edecektir. Dolayısıyla burada F kuvveti sağa doğru etki ettiği için bakın cisimler birlikte olarak sağa doğru hareket edecekler ve L cismine etki eden sürtünme kuvveti de nereye doğru olacak? Sağa doğru olacak. Yani L cismini hareket ettiren kuvvet burada F sürtünme kuvveti olarak kabul edebiliriz. Şimdi belli bir kuvvet değerine kadar cisimler birlikte hareket eder diyor birinci öncülde. O belli bir kuvvet değerine kadar dediği nedir biliyor musunuz? Maksimum kuvvet. F max eşit M toplam çarpı A max. Yani maksimum kuvvet dediğimiz olay nedir biliyor musunuz? Cisimlerin birbiri üzerinden ayrılmadan ee, uygulanabilecek en büyük kuvvet. Bu kuvvetin üstüne çıktığın anda K cismi L'nin üzerinden sağa doğru kayarak hareket eder. Dolayısıyla F max'la işte F max'ı uyguladığında dolayısıyla cisimler maksimum ivmeyle hareket etmiş olur. Yani maksimum ivme de birbiri üzerinden kaymadan hareket edebilecekleri maksimum ivme, en fazla ivme. Dolayısıyla bire baktığımızda belli bir kuvvet değerine kadar cisimler birlikte hareket edeceğini görüyoruz. Maksimum kuvvet değerine kadar. Dolayısıyla bire doğru dedim arkadaşlar. Şimdi sen hiçbir kuvvet değerinde L cisminin ivmesi K cisminin ivmesinden büyük olmaz demiş. Şimdi bakın maksimum ivme, e, kuvvet değerine kadar bu cisimler kaymadan birlikte hareket eder demiş miydik? Sen maksimum e, dolayısıyla da bunların birlikte hareket edebilecekleri maksimum ivmede A max. Şimdi sen bu F max'ın maksimum kuvvetin üzerine çıktığın anda K cismi L'nin üzerinden ayrılacak ve sağa doğru daha hızlı bir hareket yapacak. Daha hızlı bir hareket yaptığı için ivmesi L'den büyük olacak. Dolayısıyla bakın şu ana kadar anlattıklarımdan şu çıkıyor. L ile K, L'nin ivmesi K'nın ivmesine eşit olabilir ama L K'dan büyük olamaz. Çünkü K L'nin üzerinden kayarak daha hızlı hareket edeceği için K'nın ivmesi L'nin ivmesinden büyük olabilir. Birlikte hareket ederlerse de eşit olabilir. Hiçbir kuvvet değerinde L cisminin ivmesi K cisminin ivmesinden büyük olamaz cümlesi doğrudur. Cevap da Denizli bir üçtür. Herkese iyi çalışmalar.